Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte otele geldik ve otel odamızı gezdireceğim size. Önce nereden başlayalım? Böyle oturma odasından başlayalım bence. Böyle bir oturma odamız var, televizyonumuz var, tabii ki de kumandamız. İki tane böyle büyük küçük sehpamız var. Yine bir koltuğumuz var, <laughs> eşyalarım. Ve burada da bir tane koltuğumuz ve mini minnacık bir sehpamız. Ve burada işte yataklarımız var. Böyle bu benim yatağım olacak. Minik yatak. Ve burada bir tane daha televizyon var. Aynı kumandayla çalışıyor. Ve bir <laughs> tane sandalyemiz. Ve de şurada iki tane vazomuz ve masamız. Şurada şarj etme yerleri, pilisi falan var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Ve lambamız falan var. Takalım fişe. Evet. Yandı. Çok güzel lambamız. Arkadaşlar bir şey dikkatimi mi çekti? Ne attı? Şurayı anlayamıyorum ben. Şu burada kalması biraz beni gıcık etti. Ama yine de güzel. Arkadaşlar burayı unutmuşum. Burada minik bir sehpamız daha var. Arkadaşlar buraya geldiğimizde açalım bakalım. Şimdi bir yeter. Arkadaşlar şu an matematiğim tamamen sıfırlandı. Hey arkadaşlar nasıl duruyor diye şey yapacaktım, demir varmış. Ve bir ütü masamız ve terliklerimiz. Peki kapatalım burayı da. Buraya artık üst rafımız da var ama kapatacak artık. Kapatacağız. Dur, alt rafta var. Orada kesin şeyler falan olacak. Ha, boş. Çekmece ve ikinci çekmecemiz. Orada bir şey yok. Tada. <laughs> Neyse. Bu sahne ne diye düşünüyorsunuz? Değil mi? Tek tuvalet kaldı. Bu tuvalet olacak. Arkadaşlar minik bunu bu ayakkabı yıkama şeyi galiba. Bu da ismini <laughs> unuttum. Neyse siz anladınız şunu. Şu çek çek mi deniyordu? Ne deniyordu? Bu da diş setiymiş. Diş teli galiba. Ve poşetimizi de yerine koyalım. Bence bu oda düzenleme mi oldu? Ne oldu? Bakıyoruz işte. Tamam. Şimdi Ben şey olunca çok şaşırdım. En büyük oda niye banyo arkadaşlar? Mesela burada çeşmelerimiz var iki tane. Bunlara bakalım. Tıraş seti var, diş seti iki tane. Duş bonesi var. Kulak pamuğu var, tarak var. Tarak niye var anlamadım. Ve makyaj pamuğu var. Ve banyo lifi. En güzeli. Squishy gibi yumuş yumuş. Tamam arkadaşlar, evet, küvetimiz bir tane de. Ha bak, temizlik şeyimiz bu. Bunu bilmiyorum. Işığı kapatma galiba bu. Da temizlik şeyi. Mesela temizlik istediğinizde bunu basıyorsunuz. Temizlikçiler geliyor işte odanıza. Dışarı çıkıyorsunuz. Geliyor. Evet. Şu an kendimi atmak istiyorum ama arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirim mi zillerim mi tam öğrenemedim ismini. Onu da kesinlikle açıyorsunuz. Video ilk haberi siz oluyorsunuz. Bak siz. Siz. İlk açanı göreceğim. 3, 2, ay pardon <laughs> ayağım göründü de 3, 2, 1, bye. Bye. Arkadaşlar. <laughs> Bak videonun sonunda video kapanmıyor. Ondan çok sinir oluyorum. Tamam. Yine yapıyoruz. 3, 2, 1, bye.